Ya komutanım gerçekten Kerküklü o dönem Nahçıvan'da mıydı ya? La bir sus Osman ya. Sana da bir şey söylemeye gelmiyor ha. Vallahi ben merakımdan şaşırdım yani. Biz Kerküklü'yle eski kaşarız. Sen bize nazaran taze ezine sayılırsın oğlum. <gülüyor> komutanım. <laughs> ha, iyi insan lafının üstüne ararmış komutanım. Hakan Temen komutanım. Ay yıldız, ay yıldız bir. Ay yıldız bir şey. Ya telsizde şey mey diye mi konuşulur gözüm ya Allah Allah böyle mi öğrettiler oğlum size ya? Ay yıldız bir. Hemen karakola dönmeniz gerek. <laughs> Tekrar ediyorum hemen karakola dönmeniz. Hayırdır lan, ne oldu? babam mı kızdı? Ayıldız. Kızınız... Yıldız bir... Hakan ne oldu kızıma söyle. Kızıma ne oldu oğlum? Durumu çok ağırlaşmış komutanım. Hastane kaldırmışlar. Seher yani bizim hele gidersen Yaramaz yara küstüğümü söyleme, söyleme. Komutanım orada mısınız? Ne hallara düştüğümü sorarsan... Komutanım beni duyuyor musunuz? Uyar beni sorarsan, uyar beni sorarsan... sorarsan. Bağrıma taş bastığımı söyleme, ona söyleme. Ayıldız. Ayıldız bir dinlemede. Osman komutana söyle uçak bileti alındı. Anlaşıldı Ayıldız. Şöyle arkama da çocuklar görmesin. Komutanım... ...uçak bileti ayarlanmış. Eğer acele edersek sizi yetiştirebiliriz. Aralar baş tutar ahuzardayım Mansur gibi çekilmişim dardayım Dardayım yedi yaşındaydı lan. Yedi yaşında. Gezer dolaşırım da bilmem neredeyim, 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 neredeyim. Kalbi delik. Deli deliden esliğimi söyleme, ona söyleme, söyleme, söyleme. Deli deli de söyleme Buna söyleme ...top oynamak istiyorum dedi lan. Baba top oynamak istiyorum dedi ya. Ne söyleyebilirdim ki? Böyle bir şey... ...nasıl? Nasıl söylenir? Belki bir gün... ...çıkar gelir diyorlar. Yedi yıl... Gönül Yedi yıldır damadı. kaç kere gördüm ben Osman? Kaç kere elini tuttum? Kaç kere öptüm? Kaç kere beraber yürüdüm? Seven, bulur diyorlar, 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 bulur diyorlar. O ise herhalde. Umudumu kestiğimi söyleme, Uçağınız hazır. Hadi. Çocukları yanına dönüyoruz. Ayıldız ay bir, ayıldız ay iki tamam. Ayıldız ay iki, ayıldız ay bir dinlemedi tamam. Burayı haşerat basmıştır ayıldız ay bir. Ortalık sıcak mı sıcak? Ayıldız iki. Konumunuz nedir? İkinci noktadayım. Tekrar diyorum. İkinci noktadayım. Tamam. Komutanım. Kerkütlü'yü çağırayım mı? Komutanım emriniz nedir? İki numaranın noktaya gidiyoruz. Herkes hazırlığını yapsın. Komutanım uçağınız. Başlatma lan uçağından. Benim adım Cehennem Binbaşı ulan. Ben askerimi bırakmam. Kellemi bırakırım askerimi bırakmam. Yürüyün. Beyler. Komutan duydunuz.